Yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Ne olursa olsun diğer tarafa gidip yiyecek bir şeyler arayacağım.
Sakın ha! Bu çok tehlikeli. Dorgan seni yakalarsa sonsuza kadar onun kölesi olursun. Hem insanlara belki daha fazlasını yapabilir. Sana zarar verebilir.
Beni korkutmak için böyle söylüyorsunuz değil mi?
Bırak gitsin. Sana söylemiştim. Başımızı belaya sokacak bu kız.
Ama göz göre göre kendisini tehlikeye atmasına nasıl izin verebiliriz?
Beni düşündüğünüz için teşekkür ederim. Yine de gitmek istiyorum. Belki de düşündüğünüz kadar tehlikeli değildir. Ya, nasıl gidebilirim? Hiç değilse onu tarif edin.
Dışarı çıkınca ikiz yıldızlara bak. Hep sağ tarafında kalacak.
Hı hı.
Doğruca yürü.
Hı hı.
Zaten her yerde sana yol gösterecek tabelalar var.
Hı hı.
Ama gel bizi dinle. Bu çok tehlikeli.
Olsun. Şansımı denemek istiyorum. Hem bakarsınız evime gitmenin bir yolunu bulurum. Size her şey için çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi beni buradan çıkarın ne olur.
Tamam öyle olsun. Geç ortamıza.
Hı hı. Her şey için teşekkür ederim.
Bak, ikiz yıldızlar şurada.
Hı hı.
Görüyorsun değil mi?
Hı hı.
Bu tarafa doğru gideceksin.
Çok teşekkür ederim. Bu iyiliğinizi asla unutmayacağım.
Hayır. Onu yalnız bırakamayız. O burayı hiç bilmiyor. Ben de onunla gidiyorum.
Hey Muşki, nereye? Canına mı susadın sersem şey?
Hey! Beni bekle Nana.
Muşki.
Seni yalnız göndermeye gönlüm razı gelmedi.
Çok şekersin Muşki.
Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe. İki şişe vardı, biri kırıldı, kaldı bir şişe. Korktuğum zaman hep şarkı söylerim.
Tıpkı insanlar gibi.
Heh.
Ah, ah, çok yoruldum. Daha çok var mı?
Bakalım ne kadar kalmış. Merkeze ne kadar kaldı?
Ayaklarınız su toplayınca oraya varacaksınız.
Olamaz. Dayanamayacağım.
Artık geri dönemeyiz. Hadi dayan biraz.
Umarım oraya vardığımızda yiyecek bir şeyler bulabiliriz.
Dorgan'a rastlamazsak iyi bir ziyafet çekeceğimizden emin olabilirsin.
Oh.
Heh?
Gitmeyin. Oraya gitmeyin. Dorgan sizi bekliyor. Çok tehlikeli.
Nana.
Dorgan'dan korkmuyorum. Hem korkuyla yaşanmaz Muşki. Diğer arkadaşlarının hep köle olarak yaşamasına göz mü yumacaksın yani? Ya da hep böyle saklanarak sefalet içinde mi yaşayacaksın? Hayır Muşki, bunu yapma.
Doğru.
Hı hı.
Üç şişe vardı, biri kırıldı, kaldı iki şişe. İki şişe vardı, bir...
Şuraya bak. Burası harika.
Bir yer.
Hey Nana, dikkatli olmalıyız.
Hı.
Dorgan her an, her an bizi görebilir.
Hmm, çok lezzetliymiş. Alsana. Hmm. Hmm. Hmm.
Çabuk olmalıyız. Uyandığında bunları hazır bulmazsa sonumuz çok kötü olur. Bir şey mi oldu Yüce Dorgan?
Yakınlarda bir yerde yabancı birinin kokusunu alıyorum.
Bu imkansız Yüce Dorgan.
Sersemler! Siz ayakta uyuyorsunuz. Büyük Dorgan yanılmaz. Çabuk bana o yabancıyı getirin. Çabuk koşun!
Emredersiniz Yüce Dorgan.
Gördün mü? O kadar da tehlikeli değilmiş.
Hadi biraz yiyecek toplayıp geri dönelim. Kokumuzu çoktan almıştır.
Of. Dünyaya gidebilmek için bir yol bulmalıyım.
İşte burada.
Hah.
Sen bir insansın, öyle değil mi?
Aslında pek sayılmaz.
Yüce Dorgan, yabancıyı bulduk.
Onu rahat bırakın. Dorgan'ın ispiyoncuları sizi. Nana kaç! Nana kaç! Çabuk kaç! Beni düşünme, çabuk kaç! Çabuk kaç! Bakın!
Yüce Dorgan, bu kaçağı yakaladık.
Yabancı nerede?
Şu tarafa kaçtı. Sanırım bir insan.
İnsan mı? <laughs> Güzel. Siz bunu götürün, insanı bana bırakın.
Boşuna kaçmaya uğraşma. Dorgan'dan kimse kaçamaz. Yüce Dorgan, şu tarafa git.
Buralarda olduğunu biliyorum. Boşuna saklanma.
Git buradan. Bizim de başımızı derde sokacaksın.
Lütfen izin verin saklanayım şurada.
Gitmesen yerini Dorgan'a söyleriz.
Bu Dorgan da neymiş canım?
Git. Git.
Kaçamazsın, gel buraya.
Lütfen beni bırak gideyim.
<laughs> Bırakmak mı? Sen benim baş kölem olacaksın insanoğlu. <laughs>
Aa! Muşki!
Nana!
Bana ne yapacaksın?
Şu anda pek çelimsizsin. Seni bir güzel besleyip baş kölem yapacağım. Cücelerden daha çok işe yarayacağın kesin.
Ben senin kölen falan olamam.
Bak hele sen şu asiye. Ona bol bol yiyecek verin, iyice beslensin.
Emredersin Yüce Dorgan.
Muşki, buradan nasıl kurtulacağız?
Bu imkansız. Burası çok sıkı güvenlik önlemleriyle korunuyor. Ve kaçsak da Dorgan bizi bulur.
Bunlar kim?
Bütün gün kölelik yapıp enerji üretmiş olan cüceler. Burada dinleniyorlar. Yarın sabah ben de onlarla gideceğim.
Of, bu kesinlikle bir kabus olmalı. Asla evime dönemeyeceğim. <laughs> Oh, oh.